Uzman görüşüne ihtiyacımız var tabii. Bir emekli tümamiral olan, e, aynı zamanda bir uzman olarak görüşlerine başvurduğumuz Sayın Doktor Deniz Kutluk e, Skype hattımızda bizimle birlikte. Sayın Kutluk, iyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz ana haber bültenimize.
Teoman Bey, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet komutanım, şimdi nedir durum? Yani bu son gelinen noktayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? İşte şimdi Paris, Doğu Akdeniz'de bazı planlar yapıyor, toplantılar yaptı. İşte son Med yedi toplantısı vesaire. Başka gelişmeler var. Ee, neler söylersiniz bu son ortamla ilgili olarak?
Şimdi Korsika'da yapılan toplantı aşikar ki e, Macron'un e, Avrupa Birliği'nin e, bir kanadını hiç olmazsa kendi fikirleriyle ikna etme için yaptığı bir çaba görünüyor. E, bu da e, önceki teşebbüslerden çok farklı bir yere varmaz durumda gözüküyor. Çünkü e, Fransa'nın öne sürdüğü görüş e, Türkiye haklarından vazgeçsin çünkü bu hakları Yunanistan'ın haklarına tecavüz ediyor diyor. Oysa ki Yunanistan'ın daha yaptığı bir anlaşma yok, yürürlüğe girmiş bir anlaşma bile yok. E, dolayısıyla bu Yunan hakları neymiş? Fransa bir de bunu açıklasa çok iyi olur. Kaldı ki Fransa biliyorsunuz ki bir uluslararası yargı merci değil. E, deniz hukukunun bu işlere bakan yerleri dünyada bellidir. E, kendi kendine yani yargıç, savcı e, ve davacı olarak e, Türkiye'yi yargılamış. Aa, Serdar. Attınız.
Evet e, komutanım, biz sizi duyuyoruz. Duyuyoruz. Buyurun efendim, biz sizi dinliyoruz.
Devam, Devam Bey, duyuyor musunuz?
Evet, biz duyuyoruz komutanım sizi. Çok rahat duyuyoruz. Ee, siz bizi duyuyorsunuz, duymuyorsunuz herhalde. Duyuyor musunuz şu anda? Ee, bir kere daha arayacağız Sayın Komutanımızı. Sanırım bir sıkıntı oldu değerli izleyiciler teknik hatlarımızda. Ee, hemen arkadaşlarımız dönsünler komutanımıza, Sayın Deniz Kutluk'a. Evet, e, ne sorduk Sayın Kutluk'a? Dedik ki Fransa'nın bu son hamleleri, son toplantı girişimleri ne anlama geliyor dedik. Acaba bu toplantı girişimleri sırasında e, Fransa bir başarıya ulaşabilir mi? E, neler planlıyordur diye sorumuzu yönelttik. Kendisi de işte Avrupa Birliği'ni yanına çekme, Avrupa Birliği'nin bazı ülkelerini yanına çekme çabasıdır şeklinde özetleyebileceğimiz bir giriş yaptı Sayın Kutluk. Fransa'nın son e, girişimlerini bu şekilde özetledi. Tabii hem bunu soracağız hem de tabii bir yandan da biraz önce sona erdiğini öğrendiğimiz bu Türkiye ile Yunanistan arasındaki NATO toplantısı var. Ee, Türkiye Yunanistan arasındaki NATO toplantısında acaba bir sonuç çıkar mı? NATO çerçevesinde, NATO içinde bir sonuca ulaşılabilir mi? Bunu da aslında merak ediyoruz herkes. Evet, komutanımız tekrar hatta. Ee, Sayın Kutluk, özür dileriz efendim, bir teknik sıkıntı oldu. Ee, devam ediyordunuz. Buyurun efendim, sizi dinlemeye devam edelim bizler.
E, şunu söylüyorduk, e, yani Fransa e, açıklamaları hiçbir yere sığmıyor.
E, çünkü kendisi yetkili olduğu bir alanda konuşmuyor. Avrupa Birliği adına konuşamaz. Avrupa Birliği şunu yapsın, bunu yapsın diye söyleyemez. Yaptığı Korsika toplantısı belli ki Avrupa Birliği'nde ikna edemediği kanatların desteğini almaya matuf. Yanına çekmeye çalıştığı ne Malta ne İtalya ne de İspanya. Zannetmiyorum ki Fransa'nın görüşlerini desteklesin. Dolayısıyla bu boşa çekilmiş bir kürek ama Macron Bey'in belki yüzünün kızarmasını azaltmış olabilir. Biliyorsunuz Fransa Türkiye ile jeopolitik bir uzlaşmazlığa doğru dönüşen bir ilişki içinde gerek Orta Doğu'daki geçmiş çıkarları gerekse Afrika'daki geçmiş çıkarları Türkiye'nin e, Libya'daki girişimiyle e, ve de Barış Pınarı Harekatı'yla akamete uğratılmıştı. E, bu, bu zamandan bu yana fırsat arayan Yunan, Fransa e, belli ki Yunanistan'ın bu çok e, ateşli bir şekilde Mısır Anlaşması'na yanaşmasıyla kendisini aradığı fırsatı bulduğunu düşünüyor. Ve Yunanistan'dan fazla Yunanistan haklarını savunur durumda gözüküyor. Ortada Yunanistan'ın bir defa hakkı yok. Hakkı olsa Yunanistan'ın bu hakkı dünyadaki bu işi bilenler tarafından e, teyit edildiğini görürüz. Şu ana kadar bu konuda bir teyit yapan kimse olmadı Fransa'dan başka. Çünkü bir defa ortada Yunanistan imzaladığı bir anlaşma yok.
Evet.
Yani imzaladığı ve yürürlüğe soktuğu bir anlaşma yok. Mısır Anlaşması henüz yürürlüğe girmedi. Bunu kastediyorsa Yunanistan bu konudaki iddialarını bir yere sunmuş durumda değil. E, dolayısıyla Fransa neyi savunuyor o zaman? Fransa şunu savunuyor. Ben artık Türkiye'yi jeopolitik olarak rakip görüyorum ve ona düşmanca dil kullanmayı kendimde yetkili görüyorum diyor. O zaman yapılması gereken şey şudur.
Buyurun.
Fransa'nın bu durumu e, bir saatte toplanma kabiliyeti olan e, NATO'nun Kuzey Atlantik İttifakı'nın gündemine getirilmeli ve Fransa orada Türkiye tarafından siz ne yapıyorsunuz sorgulamasına maruz bırakılmalı. Siz ne yapıyorsunuz? İttifak içinde ittifak mı kuruyorsunuz? Türkiye'ye karşı bu düşmanca dili hangi hakla ifade edebiliyorsunuz? Bir ülkenin liderine karşı bu aşağılayıcı açıklama nasıl yapılabiliyor? Bir ülkenin siyasi bütünlüğüne böyle tecavüz başka bir müttefik tarafından nasıl yapılabiliyor diye sorgulanmalıdır. Bu sorgulama bence yapılmalıydı. Şu ana kadar geç kalmış bir iştir. E, tekrar ediyorum. Bu NATO'nun Kuzey, <clears throat> Kuzey Atlantik Konseyi'nde, bu konsey her çarşamba normal toplanır ve olağanüstü zamanlarda bir saat içinde toplanma kabiliyeti vardır. Burada tek gündemli olağanüstü Türkiye tarafından e, toplantı daveti çıkartılıp burada Genel Sekreterin riyasetinde, NATO Genel Sekreterinin riyasetinde bu konu Fransa'ya hesap sormak adına gündeme getirilmelidir. Dün yapılan toplantıda bu konu dile getirilmediğini biliyorum.
Peki,
Ama bunu Türkiye yapmalıdır.
peki efendim, şimdi NATO'nun
Türkiye geç kalmıştır.
peki NATO'nun tam içinde bulunduğu durumu nasıl gözlemlememiz lazım? Yani aynı Macron daha önce yaptığı bir açıklamada beyin ölümü gerçekleşen bir örgüt olarak tanımlamıştı NATO'yu. Hani NATO'nun içinde acaba hani NATO ne kadar NATO, yani ne kadar ittifak halinde acaba bu sorunun çözülmesi bir şey var mı?
Vallahi, vallahi ittifak Tamam mı? İttifak yerinde duruyor. Bunu gören görür, e, bilen bilir. E, ittifak yerinde gayet sarsılmaz bir şekilde duruyor ve yetmiş yıldır bu ittifaktan ayrılan kimse de yoktur. İttifak deyince de aklınıza otuz tane e, NATO e, üyesi, müttefik üye ve kırk tane de işbirliği yaptığı ülke olarak yetmiş tane devletten bahsediyoruz. Bu yetmiş devlet dünyadaki belli başlı bütün devletleri kapsıyor. O bakımdan NATO oraya gitti, buraya gitti, beyin ölümü oldu filan. Bu Fransa'nın kendi iç hesaplarıyla yaptığı açıklamalar. Bunların arkasında bir Avrupa e, Birliği, askeri birliği kurma çabaları var. E, bu çabalara da şimdiye kadar çok bir ilerleme sağlamamış görünüyor. Tabii Amerika'nın ikircikli yaklaşımı NATO'ya e, bu konuda Fransa'ya fırsat veriyor. Ama Almanya'nın da pozisyonu farklı. Dolayısıyla göreceğiz. NATO yerine ama duruyor. Şimdi NATO yerine dururken Türkiye'nin oradaki fırsatı kullanması lazım. İkinci bir konu daha var. Türkiye'nin kullanması gereken. O da Türkiye'nin e, Fransa'nın e, Kıbrıs'ta barışı bozucu girişimlerinden dolayı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni toplantıya davet etmesi lazım. Bu toplantıda Fransa'nın e, kırk altı yıldır e, can kaybı olmamış, toplumlar arası sürtüşmeden can kaybı olmamış bir adada Fransa'nın silahlandırma çabalarıyla Güney'i cesaretlendirmeye çalıştığı ve bunun sonunda hem Rumların e, kendisini ateşe açacağı, atacağı hem de Fransa'nın bir barışı bozucu ülke durumuna düşeceğini Güvenlik Konseyi'ne bildirmesi lazım. Güvenlik Konseyi barış ve huzurun bozulduğu yerlerde resen karar alma yetkisine sahip dünyadaki tek kurum. O halde Türkiye iki adım atmalıdır. Hem Fransa'yı sıkıştırmak adına iki adım atmalıdır. Hem Kıbrıs üzerinden Birleşmiş Milletler'e gitmelidir. Hem de bu bugünkü konuştuğu dil yüzünden NATO Konseyi'ne götürmelidir konuyu diye düşünüyorum. Ee, Yunanistan açıklamalarına nasıl?
Peki NATO dışında bir NATO dışında bir ittifak anlayışı geliştirebilir mi Türkiye? Yani madem NATO'da böyle bir sorun çözülemiyor diyelim mesela, çözülemedi, bir sıkıntı e, atlatılamadı. NATO dışında bir alternatif bulabilir mi Türkiye? Mesela başka bölge ülkeleriyle bir e, ittifak potansiyelini düşünebilir miyiz?
E, tamam, e, bu, bu eski bir görüş. Bu görüş artık dünyada geçerli bir görüş değil. O bakımdan Yunanistan'ın da sarıldığı görüş bu, biliyorsunuz. Türkiye'ye karşı ittifaklar yaparım, Türkiye'yi köşeye sıkıştırırım diye düşünüyor. Ama gerçekte böyle bir şey yap- yapılamaz. Bir ittifak anlaşması e, yapılması ve bunlardan kümeler oluşturulması ve güçlü olan kümenin güçsüz olan kümeye saldırması Birinci Dünya Harbi sömürge döneminin bir uzantısı veya İkinci Dünya Harbi öncesi dönemin uzantısı. Bu İkinci Dünya Harbi'nden sonra kurulan bir dünya düzeni var. Bu düzenin içinde böyle şeylere izin yok. Ee, Yunanistan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'nden çare aramaya çalışması, yani nere, neremizde güleceğimizi bilemeyeceğimiz bir çaresizlik aslında. Yunanistan'ın açıklamalarına bakıyorum. Açıklamalar içerisinde hukuki haklardan bahis yok. Sadece Türkiye'nin uluslararası hukuku ihlal ettiğine dair bir takım açıklamalar var. Peki sizin hukuki haklarınız neredeydi de siz bu haklarınızı bunca zaman niye sakladınız ki? on altı yıldır Türkiye bu haklarını kullanıyor. Size, siz neredeydiniz o sırada? Bu haklarınız nelerden oluşuyor? Yani kim demiş adaların bağımsız olarak Kıta sahanlığı var diye. Nerede örneği var bunun? Siz bu hakkınızın olduğunu nereden çıkarıyorsunuz? Sizi kim kandırdı? Ben size söyleyeyim kim kandırdı. Yunanistan'ı birileri doldurdu. Mısır'la yapamadığı on yedi yıldır müzakereyi Mısır'ın kolunu bükerek, Şükrü Bey'in Dışişleri Bakanı kolunu bükerek uzlaştılar. Mısır da mutsuz. Şu an bana kalırsa Yunanistan da çaresiz. Ve şu an çıkış noktalarını Fransa'da arıyor, Avrupa Birliği'nde arıyor, Birleşik Arap Emirlikleri'nde arıyor. E arayın ama bir şey bulamazsınız. Sizin meseleniz Türkiye ile, Türkiye ile çözeceksiniz bu meseleyi.
Evet.
Çözemeyecek durumdaysanız o zaman çözemeyeceğiniz hayallerin de peşine koşmayacaksınız. Benim gördüğüm kadarıyla Yunanistan büyük hata yapıyor. A B Konseyi de Yunanistan'ın işini halletmez. Ayrıca Türkiye çağırdığı zaman diyalogtan kaçan Yunanistan bugün gazetelere demeç vermiş, Türkiye'yi diyaloğa çağırıyoruz diye. Yani sağırlar birbirine ağırlar. Yani iki taraf da birbirini diyaloğa çağırıyor. Ben de bunu anlamıyorum. E, taraflar birbirini dinleseler diyaloğun anlamını ortaya koyacaklar. NATO'da bugün yapılan toplantıya gelince toplantı yarım saat önce bitti.
Hı hı.
Bu toplantıda on iki, on iki Ağustos tarihinde e, meydana gelen denizdeki iki fırkateynin çatışması olayı esas bu toplantıların arka planda çalışılan konu ve bu konularda söylenmek istenen şey şu: kurallara uyulsun, bu konudaki uluslararası normlara uyulsun ve NATO'nun kendi geliştirdiği kurallar var. Bu kurallara uyulsun ve bu tip olaylardan sakınılsın. Tabii ki burada da suçlanması gereken taraf Türk, Türk fırkateyni olamaz. Çünkü onun bir koruma görevi var. Onun bir egemen yetki alanında faaliyeti var. Bu faaliyeti yeterince önceden e, açıklamış, ilan etmiş ve bu ilana göre de hareket etmekte. E, bunu, bütün bunlar yan yana gelince e, bence ortada e, Türkiye açısından bir e, olumsuzluk görünmüyor. Türkiye yapmaya devam etmesi gereken işleri yapmaya devam edecek. Yunanistan'ın bir derdi varsa e, Türkiye'ye gelecek. Bunu e, Türklerle e, görüşmek zorunda kalacak.
Evet.
Şimdi siz demin saydınız Fransa'yı nerelerde yendiğimiz, bir şeyi atladınız. Biz Fransa'yı Çanakkale'de de yendik.
Doğru.
E, Çanakkale'de büyük kayıpları var. Mezarlıkları orada bunun tanığıdır. E, Çanakkale'deki Gelibolu Yarımadası'ndaki mezarlıkları. E, o bakımdan e, Fransa gerçekte Türkleri tanır. Boyundan büyük işler yapmaz. Ancak Türkiye'nin son zamanlarda e, Afrika'daki açılımları anlaşılıyor ki Fransa'nın esas Yunanistan'ı kullanma sebebi. Afrika'daki açılımların üstüne bir de Orta Doğu'da gerek e, Suriye'de e, gerek Irak'ta Türkiye'nin e, yoğun askeri faaliyetlerinden Fransa zarar görmüş olacak ki oradaki eski kolonyal anlayışını e, ihya etme fırsatını elinden kaçırdığını düşünüyor ve her iki sebeple, yani gerek Afrika gerek Orta Doğu sebepleriyle Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı e, bu ani e, fırsatçı girişimini herhalde o da bir fırsat olarak görmüş ki iç kamuoyuna karşı zor durumda olan Macron buradan çıkışı Türkiye'ye karşı düşmanlıkta buluyor. Bu Fransa'nın yanına kalmaz. Yani Fransa'nın Türkiye'ye muhtaç olduğu birçok alan var. Bu Fransa'nın yanına kalmaz. Bu Macron'un meselesi, Fransa'nın meselesi de aslında demek değildir. Bu Macron'un siyasi hayatını kurtarma meselesidir. Onun için Fransızlarla Macron'u birbirinden ayrıştırmamız lazım. Fransa'nın Türkiye'ye karşı yapabileceği hiçbir kötülük olamaz. Ama Türkiye isterse çok can yakabilir.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kutluk, yayınımıza katıldığınız değerli görüşleriniz için. Sağ olunuz efendim. İyi akşamlar dileriz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun.
Sağ olun. Evet, Sayın Deniz Kutluk'u dinledik değerli izleyiciler. Görüşlerini aktardı bize Sayın Kutluk. Şimdi biraz önce yaptığı bir vurgu vardı Sayın Komutanımızın. Dedi ki işte Türkiye bir taraftan da işte Afrika'da girişimlerde bulunuyor. Bir diplomasi hata söz konusu, evet, ve diplomasi hatanı bizzat Dışişleri Bakanı, yani diplomasinin birinci adamı e, Sayın Çavuşoğlu yapıyor. Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu Fransa'nın eski sömürge ülkelerini ziyaret ediyor. Evet, aynen böyle. Fransa'nın eski sömürge ülkelerini ziyaret ediyor. Batı Afrika ülkesi Gine-Bissau'da bir dizi temaslarda bulundu ve önemli işbirliği anlaşmaları imzalandı ve başka anlaşmalar yapılmasının da önü açıldı.